Merhaba sevgili öğrencilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir başka konuyla karşınızdayım. Konudan önce ufak bir şeyler söylemek istiyorum. Yani bir bilinçlendirmek için halkımızı size. Çünkü sizler artık geleceğin bir mimarisini oluşturacak kişilersiniz. O yüzden direkt size hitap etmek istiyorum. Şu an bizim gibi sokakta yaşayan, bizim gibi cana sahip bir sürü hayvan var biliyorsunuz. Kedi, köpek olsun, kuş olsun. Malum şu an yaşanan koronavirüsünden dolayı bu hayvanların bazıları sokağa atılıyor, terk ediliyor ve açlık mücadelesi veriyor. Çoğu dayak yiyor, işkence görüyor, sevilmiyor ve onların istediği şey sadece sevgi ve yemek. Bu süreçte en azından evimizin önüne, kapısına bir kap su ve bir kap mama bırakırsak çok güzel olur. Bu mama, herkes mama alacak durumda değil. Mama alacak durumlar mama da alabilirler, yemek de verirler ama durumu olmayanlar en azından kapılarının önüne, yani oturduklarının evin dışına yiyeceklerini çöp atmaktansa bir kaba yiyecek koyup canların hayatını güzelleştirebilirler. Hem siz onların hayatını güzelleştiriyorsunuz ve bu yaptığınızdan dolayı da sizin hayatınız güzelleşecektir. Ben bunu yapıyorum. Lütfen siz de yapın. Söylemek istediğim şey buydu. O zaman dersimize geçelim. Şimdi bu dersi ben kendi sınıfımda geçen yıl anlatmıştım. 5'lere giriyordum. Şimdi burada benim öğrencilerim de var. Benim öğrencilerim dışında dinleyenler de vardır eminim. Şimdi ben geçen yıl 4 tane sanat anlatmıştım. Hatırlıyor muyuz onları bilmiyorum ama birazdan başlıklarını inceleyeceğiz. Bunun ardına bir tane daha bir başlık ekledik. Bugün onu göreceğiz. Zaten ufak ufak videolar koydum. Bu videolarla tekrar bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Peki bu konunun adı neymiş bakalım. Söz sanatları diğer bir adıyla edebi sanatlar olarak da geçiyor. Söz sanatları ya da edebi sanatlar ikisi de geçiyor yani. Bu ikisi aynı anlama geliyor, yani eş anlamlı kelimeler de diyebiliriz. O zaman başlayalım tanımına. Peki bu söz sanatları neden kullanılıyor? Cümleye ne gibi anlam katıyor? Ne gibi bir yararı var? Bakalım. Evet, söz sanatları ya da diğer adıyla edebi sanatlar ifadeye zenginlik katmak, ifadenin etkisini arttırmak ya da az sözle çok şey ifade etmek için kullanılıyor. Yani gelen cümleye ne yapıyor? O cümlenin anlamını zenginleştiriyor, süslüyor, bir böyle hareketlilik veriyor, etkisini arttırıyor ve az, yani böyle çok şey söylemek istediğini sana kısaca özet şeklinde söylüyor.
En önemli özellikleri bu. Peki söz sanatlarımızı bakalım hemen. Bugün göreceğimiz başlıkları. 5 başlığımız var. Ben adlarına ikinci isimlerini de yazdım. Bunlar biraz size zor gelebilir ama aslında zor değil. Yani abartma dediğiniz zaman mübalağa aklınıza gelecek ya da karşı deyince tezat anlamına tezat olduğunu bileceksiniz. Bunların hepsini böyle güzelce aklımıza yazıyoruz. Abartma, mübalağa, benzetme, teşbih, kişileştirme, teşhis, konuşturma, intak ve karşıtlık, tezat. Karşıtlığın diğer eş anlamlısı zıtlık. Bunlar şimdi de karşınıza çıkabilir. Ama lisede kesin karşınıza çıkacak başlıklar. O yüzden hepsini şimdiden aklımıza böyle güzelce yazalım. O zaman başlayalım. Hemen bir videoyla başlayacağız. Abartma videosuyla. Buradaki videoyu dikkatlice izliyoruz. Hangi konunun abartıldığını ya da neyden bahsedildiğini beraber izledikten sonra açıklayacağız. Buradan açılmadığı için ben çıkış yapıyorum ve buradan açacağım. <clears throat> Evet, o zaman başlayabiliriz bakalım. Abartma ile ilgili nasıl bir video koymuşum. Çok şirin. Ben de bunları şans eseri buldum. Kullanmak istedim.
Abi. Ben var ya futbolcu olsaydım şimdikilerin hepsine 5 çekerdim.
Deme ya.
Zaten ben eskiden mahallenin gol kralıydım. Sana şöyle söyleyeyim, sezonda en az 500 golüm vardı garanti.
500.
Bilemedin 400. Bir gün gene böyle maç ediyoruz. Baktım böyle uzaktan esmer kavruk bir adam böyle gelmiş bizi izliyor. Ondan sonra maç bitti, bu geldi kendini tanıştırdı. Kim? Kim? Pele. Dedi oğlum hemen gel pazartesi Brezilya milli takımında başla.
Yok artık. Biz de abarttık ama çikolatasını abarttık. Sonra kekini kabarttık. Dankek magmayı çıkarttık. Herkes de yedi.
Aman abi.
Dankek. Kek dünyasında tek.
Evet. Kapatalım. <laughs> Canımız böyle tatlı istedi. Tabii tatlı da bir video olmuş zaten. Şimdi burada neyden bahsetmiş? Tatlı olsa da yesek. <laughs> Neden bahsetmiş? Hadi bakalım. Şimdi adam bir kere futbolcu değil. Futbolcu değil. Tamam, bunu geçtim. Sadece mahallede top oynuyor. Ve mahallede top oynarken attığı gol sayısını söylüyor. 500. Bir kere 500 olması imkansız. Zaten ünlü futbolcular bile o kadar atamıyor. Ve bir ünlü futbolcunun gelip Pele'nin gelip ona dakikasında yarın gel işte Brezilya takımına takıl demesi gibi bir şey de kolay değil. İnsanlar o aşamaya gelene kadar çok uğraş veriyorlar. O yüzden ne yapmış? Futbol durumunu abartmış. En sonunda da fark ettiyseniz o kadar kendisini yüceltiyor ve en sonunda da topu atamıyor, ayakkabıyla birlikte uçuyor. O zaman ne diyebiliriz biz?
Geçiyoruz. Abartma mübalağa sanatına. Bir şeyin özelliklerini, bir olayı veya bir durumu olduğundan daha büyük gösterme veya daha küçük göstermeyi biz abartma diyoruz. Yani bir durumu böyle şey yapmak için, iyice böyle ne kadar önemli olduğunu göstermek için bazen bu tarz sanatlara başvuruyoruz. Hatta bazen değil, ben çoğu zaman başvuruyoruz. Ben de başvuruyorum çünkü. O zaman örnekler verelim. Çantayı taşımaktan kolum koptu. Bir kere bir insanın çantayı taşımaktan kolu kopmaz. Burada işte kolunun ağrısından bahsetmek yerine abartarak kolum koptu demiş. Bir ah çeksen dağı taşı eritir, bir ah çekince dağ taş erimez, değil mi? Burada ne kadar çok sıkıntılı olduğunu ve bu sıkıntının sıkıntıya dağın taşın bile dayanamadığını söylüyor. Gözümün yaşı değirmeni yürütür. O kadar çok böyle ağlıyormuş ki gözyaşları sel olmuş, değirmeni yürütmüş. İmkansız. Bu hasretlik beni daha da çürütür. Burada ne var? O kadar hasret doluymuş ki, özlem doluymuş ki artık çürümüş yani özlemekten. Bunların hepsi şu anki durumlarını, önemini anlatmak için kullanılmış abartma cümleleriydi. Dedikten sonra bir diğerine geçiyoruz. Bunu hemen hatırlayacaksınız aslan ve çocuk görünce diye tahmin ediyorum. Şimdi çocuk ve aslan. Bunlar arasında nasıl bir ilişki olabilir? Çocuk ve aslan. Aslan deyince aklımıza ne geliyor? Ormanın kralı olduğu, güçlü olduğu, kuvvetli olduğu. Peki ben bunların ikisinin arasında nasıl bir bağlantı kurabilirim? Çocuk güçsüz bir varlık değil mi? Şu an buradaki doğan çocuk güçsüz. Bu kuvvetli bir varlık. Bunun ne özelliğini bununla eşleştirebilirim? Güçlülük özelliğini değil mi? O zaman ne diyebilirim? Aslan gibi bir çocuktu diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki biz böyle sanatlara ne diyoruz? Benzetme, teşbih sanatı. Aslan gibi bir çocuktur. Çocuğun aslanın güçlük durumu, çocuğun güçlük durumu aslanın güçlük özelliğine benzetilmiş değil mi? O zaman benzeyen kim? Çocuk oluyor. Benzetilen şey ne oluyor? Aslan oluyor. Peki biz böyle cümlelere, yani güçlü, biz böyle cümlelere güçlü olanın güçsüz olanı benzetilmesine biz ne diyoruz? Benzetme sanatı diyoruz. Peki buradaki gibi ne? Gibi edatı var. Bu edatı hatta biz işlemiştik edatta. Benzetme edatı. Gibi edatı genelde benzetme cümlelerine gelir demiştik. Ama her zaman gibi edatı olmayan cümleler de var. Bunlar benzetme cümlesi olmaz diye bir konu yok. Yani gibi edatı geldiği zaman aklınıza şu gelecek. Eğer bunu unuttuysanız ya da hatırlamadığınız mesela benzetme cümlesini. Cümleyi okursunuz. Şurada bir tane gibi geçiyor. Aa, tamam, gibi varsa bu büyük ihtimalle benzetmedir diyebiliriz. Ama her benzetme cümlesinde gibi edatı bulunmak zorunda değildir. Bu bulunmadan da kurulan çok güzel örnekler var. Sadece buradan bir ipucu, bir anahtarınız cebinde duran bir bilginiz olsun diye söyledim. O zaman geçelim.
Tanımına. Anlatımı kuvvetlendirmek, sözün etkisini arttırmak için aralarında değişik yönden ilgi bulunan iki şeyden zayıf olanın kuvvetli olana benzetilmesine denir. Zayıf olan şey benzeyen oluyor. Bu yüzden burada güçlü olan şey de asla benzetilen oluyor. O zaman geçiyoruz. Benzetme sanatı örnekler verelim. Babam keçi gibi inatçı bir adamdır. Babanın inatçılığını keçinin inatçılığına benzetmişler değil mi? O zaman güçsüz olan varlık hangisi? Baba. Güçlü olan keçi. Sabah yağan kar beyaz bir çarşaf gibi tüm ovayı kapladı. Burada görüldüğü üzere gibi edatı yok. Güçlü olan ne? Kar. Pardon. Evet, güçlü olan ne? Kar. Peki kar neye benzemiş? Beyaz bir çarşaf, yani güçlü olan şeye benzetilmiş. O yüzden kar benzeyen, benzetilen de beyaz bir çarşaf. O zaman geçelim. Şimdi kendimiz yapalım bunu. Şimdi ipek saç ve kömür göz. Şimdi bunları kullanarak bir benzetme cümlesi yapalım. Burada videoyu durduruyoruz ve siz videoyu başlatana kadar örneklerinizi yazıyorsunuz. Bakalım verdiğiniz örnekler doğru mu, yanlış mı? Bunun için benim örneklerimin aynısı olmasına gerek yok. Zaten tutması da kolay bir şey değil. Önemli olan bilgilerinizin, örneklerinizin doğru olması. Şimdi ipek ve saç deyince ipek neyle meşhurdur? Yumuşaklığıyla. O zaman saçın yumuşaklığını ipeğe benzeteceğiz. Kömür ve göz, böyle simsiyah, siyah koyu renkli gözleri olanlara biz kömür gözlü diyebiliriz. Yani kömürün siyahlığını, gözün siyahlığını kömürün siyahlığına benzeteceğiz. O zaman cümlelerimize bakalım. Arkadaşımın saçları ipek gibi, kömür gibi gözleri var. Ya arkadaşlarımın saçları o kadar güzel ki ipek gibi yumuşacık. Güçsüz öge saçlar. Güçlü öge ipek. Kömür gibi gözler var. Gözler o kadar simsiyah ki kömür gibi. Güçsüz öge benzeyen, güçlü öge benzetilen. Her zaman benzetme deyince aklımıza en önemli iki öge gelecek. Kendisine benzetilen ve benzeyen. Benzeyen her zaman güçsüzdür. Benzetilen de her zaman güçlüdür. O zaman geçiyoruz bir diğer sanatımıza. Kişileştirme söz sanatı. Bunu gene bir video eşliğinde izleyeceğiz. Durdura durdura gideceğim çünkü burada biraz fazla şeyler var. <clears throat> Hop. Pardon. Evet. Kişileştirme söz sanatına gelelim.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Kalemler çok çalıştı. Defterler formda. Silgiler yerinde duramıyor. Çantalar son hazırlıkları yapıyor. E tabii ki boya kalemleri de boş durmuyor. Hepsi yeni okul yılına şok hazır. Üstelik şok ucuz.
Şimdi baştan bakalım.
İhtiyaçları şok şok hazır. Kalemler çok çalıştı.
Şimdi kalemler zıplayamaz. Değil mi? Zıplamak kime hastır? İnsana has bir şeydir.
Defterler formda. Silgiler
Formda olamaz bir kere. O şekilde o defterin yaptığı gibi defter formda olamaz ve defterin yaptığı gibi defterin yaptığı hareketleri bir defter yapamaz. Kim yapar? İnsan yapar. Bakın.
yerinde duramıyor.
Bak nefes nefese kalmış. Silgi ve koşu bandında konuşuyor. Bu kime has? Yine insan has. Çantada böyle gayet mutlu.
Çantalar son hazırlıkları yapıyor.
Spor yapıyor. Hareket yapıyor. Bu da insan has.
E tabii ki boya kalemleri de boş durmuyor.
Boya kalemleri de halter kaldırıyor. Hiçbir halter kaldıramaz ve hiçbirinin gözü, dudağı yok, kirpiği yok, ağzı yok, dişi yok. Değil mi? Bunların hepsi insan has bir şey. O zaman biz ne diyebiliriz? Cansız varlıkların aklınıza gelecek her bir şey. Bitkilerin aynı zamanda canlı olan yani bitki ve hayvanların insani özelliklerin yükletilmesine, insani özelliklerin verilmesine biz kişileştirme diğer adıyla teşhis sanatı diyoruz. O zaman geçelim, devam edelim dersimize. <clears throat> Evet, kişileştirme sanatı neymiş bakalım o zaman. İnsan dışındaki varlıklara insan özgü özelliklerin verilmesine kişileştirme denir. Bu sanatta hayvanlara, bitkilere ve diğer varlıklara aklınıza gelebilecek her cansız varlığa insan özgü özellikler verilerek ifadeyi daha çekici hale getirmek ve duyguları daha güzel anlatmak açıklanmıştır. O zaman örnekler verelim. Güneş nazlı nazlı batarken koyu bir karanlık öptü denizi. Bir kere öpmek insan has bir şeydir. Karanlık öpemez. Ve güneş de nazlı nazlı batamaz. Nazlı nazlı bakmak, nazlı nazlı olmak yine insan has bir şeydir. Rüzgar sevincinden haykırıp ağlıyor. Rüzgar asla ağlayamaz, asla haykıramaz, asla sevinemez. Bu ne yapmış? İnsan has bir şey özellik. O insan has özelliği rüzgarın ve güneşin üzerine kullanmış. Belki de yüreği yaralıdır dağların. Yüreği yaralı olan kişi insandır. Yine ne yapmışlar? İnsan gibi özelliği dağa vermişler. O zaman buradan ne anladık? Kişileştirme deyince aklınıza ne gelecek? İnsani özelliklerin bir cansız varlığa, hayvana ve bitkiye aktarılmasına biz kişileştirme diğer adıyla teşhis sanatı diyoruz. O zaman gene bir video vaktimiz var. Konuşturma sanatı ya da diğer bir adı neydi? Teşhis sanatı. Bunu hatırlayacaksınız. Hatta hatırlamışsınızdır bile. Bu çok aşırı basit diğerlerinin yanında. O zaman gene videomuzu izleyelim.
Konuşturmaya geçiyoruz. Bunu da dikkatli izliyoruz.
Ben Kebir. Bak bir Kebir da Karadeniz'de beni bilen bilir. En büyük özelliğim 10 gün. Bilemedin 5 gün. La hadi diyelim 4 gün taptaze kalırım. Ama çok o kremli sofralarda anında bitiyorum. Her an bitebilirim. Aha bitmedim. Reklam bitti.
Çoko Krem'in lezzeti konuşturur ekmekli.
Kusura bakmayın, hep böyle tatlar üzerine gidiyoruz. Ben de çok severim ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi ekmek asla konuşamaz. Bu cansız varlık. Evet. Gene aynı kişileştirme gibi cansız varlıkların, gene bitki, hayvan gibi varlıkların konuşturulmasına, insan gibi konuşturulmasına biz adı üzerine isminden de tahmin edebileceğiniz gibi konuşturma sanatı diyoruz. Tamam mı? Neymiş? Bir daha tekrarlayalım. Cansız varlıkların, hayvanların, bitkilerin insan gibi konuşturulmasına biz konuşturma sanatı diyoruz. Daha çok bu hangi nerelerde karşımıza çıkıyor? Fabullarda. Fabullarda biliyorsunuz ki büyük konuşturma sanatları yapılıyor ve kişileştirme sanatları yapılıyor. Çünkü orada da hayvanlara insani özellikler veriliyor ve hayvanlar da insanlar gibi konuşturuluyor. O yüzden en büyük örnek fable olacaktır. Şimdi şöyle bir ilk önce tanım yapalım. Daha sonra size söyleyeceğim bir önemli dipnot var. Hatta burada söyleyelim. Şimdi şöyle diyebilir miyiz peki biz? Konuşturma sanatında her zaman kişileştirme sanatı bulunabilir diyebilir miyiz? Evet, bu çok önemli bir not. Bir daha söylüyorum. Konuşturma sanatında her zaman kişileştirme sanatı da vardır. Niye? Sen gene cansız bir varlığı konuşturuyorsun. O cansız varlık konuşamaz ki zaten. Bu insana has bir özellik. Hiçbir şekilde konuşamaz. Mesela şöyle deseniz diyelim. Mesela bülbüller şarkı söylüyordu. Altına işte söylediği şarkıyı yazacaksınız. Burada hem kişileştirme var hem konuşturma var. Niye? Çünkü orada bülbül şarkı söylüyor. La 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 diyor mesela. Ardından da onun şarkı söylediğini orada belirtiyor. Şarkı söylemek insana has bir şey. Böyle ağzıyla sesi çıkarak şarkı söylemek de insana has bir şey. Yani biz konuşturma sanatı dediğimiz zaman muhakkak içerisinde kişileştirmede yer alacaktır. Ama kişileştirme sanatında her zaman konuşturma yoktur. Çünkü kişileştirme sanatında işte bulut ağladı dediğin zaman Onun ağlarkenki sözlerini yazmak zorunda değilsin gibi. Bunu da not yazalım. Bir daha söylüyorum. Konuşturma sanatında her zaman kişileştirme sanatı vardır. Ama kişileştirme sanatında her zaman konuşturma sanatı yoktur. Konuşturmak zorunda değil. Orada amaç insanın ağlama özelliğini buluta ya da rüzgara vermesi. O zaman tanıtımını yapalım. İnsan dışındaki varlıkları konuşturma, onların ağzından söz söyleme sanatına konuşturma, intak sanatı denir. Konuşturma genellikle az önce dediğim gibi çok genellikle değil, yani bence hepsinde kişileştirme sanatı da kullanılır. Bunu unutmuyoruz. Konuşturma sanatı kişileştirme sanatıyla kullanılır. Kişileştirme ile insan özelliği kazandırılan varlıklar konuşturulduğu zaman konuşturma sanatı olur. Az önce de dedim ya, bülbüllerin şarkı söylemesi ve şarkı mırıldanması gibi, burada da ondan bahsediyor. O zaman örnek verelim. Çok hoşuma gitti. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Google, ben her şeyi bilirim. Facebook, ben herkesi tanırım. İnternet, ben olmasam ikiniz de işe yaramazsınız. Elektrik, tartışmayı fazla uzatmayın yoksa hepinizin işini bitiririm. Şimdi Google, Facebook, internet, elektrik, sanki bunlar bir insan grubuymuş da bir aralarında tartışıyorlar değil mi? Google bir internet kullandığımız bir internet sitesi. Facebook da öyle. Diğerleri de öyle. Elektrik de bizim ışıkları açıp yanmamızı sağlayan bir birim. Yani hiçbiri aslında Google, Facebook, internet, elektrik hiçbiri canlı değil. Hiçbiri konuşamaz. Hiçbirine hiçbir şey yapamazsın. Ama burada ne yapmış? Konuşmuş. Cansız varlıkları konuşturma sanatına biz ne diyorduk? Konuşturma sanatı diyorduk. O zaman geçiyoruz bir diğerine. Evet, bu göreceğimiz son konu olacak. Tahmin ettiğimiz gibi karşıtlık, tezatlık sanatı. Çok kolay bir konu. Ağlanacak halimize güleriz çoğu zaman. Şimdi ağlamak ve gülmek. Bunların ikisi zıt mı? Zıt anlamlı kelimeleri hatırlıyoruz değil mi? Neydi zıt anlamlı kelimeler? Anlamca ve anlamca birbirinden farklı, yazılış da birbirinden farklıydı. Peki ağlamak ve gülmek anlamca birbirinden farklı değil mi? Birisinde çok mutlusun, birisinde çok üzgünsün. Yani kısacası şöyle diyebiliriz. Eğer bir cümlede zıt anlamlı kelimeler varsa, karşıt anlamlı kelimeler varsa bunda her zaman karşıtlık tezat sanatı vardır. Bu ille bir cümlede olmak zorunda değil. Bir dizide de olabilir. Bir cümlede de olabilir. Bu şekilde bakacaksınız. O zaman tanımını yapalım. Tezat yani karşıtlık sanatı, birbirine karşıt olan, yani birbirine zıt olan durum, kavram veya fikirlerin bir arada kullanılmasına karşıtlık zıtlık denir. Bu arada her zaman Bir daha söylüyorum, örneklere geçelim. Mesela şu şekilde de olabilir. Bir cümle de olup bir cümle de olabilir. Ya da şu batıp mesela okuyalım. Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa batmak, doğmak zıt anlam. Çiçekler solup solup tekrar açıyorsa zıt anlam. Açmak, solmak zıt anlam. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Küçük, büyük zıt anlam. Şimdi sana şöyle bir cümle içerisinde de verir. Şöyle bir dize şeklinde de verir ya da şöyle yapabilir. Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa batıp şurada verir. Pardon, çok özür diliyorum. Hemen geri gidiyorum. Batıp şurada verebilir. Doğuyorsa da bir aşağıda verebilir. Yani bir cümle içerisinde olabilir. Bir dizi içerisinde olabilir kısacası. Biz iki tane zıt anlamın, zıt anlamlı kelimelerin ya da zıt anlam durumların bir arada kullanılmasına kısacası ne diyoruz? Karşıtlık ya da tezat sanatı diyoruz. Evet, bugün konumuz bu kadar. Size hoşça kalın demeden önce lütfen bu dersi güzelce dinleyin, not alın ve bununla ilgili güzel örnekler kurun ve bunu ailenizle, arkadaşlarınızla paylaşın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer derste görüşmek üzere. Güle güle.